Kıymetli Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüzle alanımızdayız. Bu alan yaklaşık bir ay önce çalışmalarına başladığımız Taşkın Koruma Kanalı faaliyetimiz hızlı bir şekilde devam ediyor. Malum iklim değişikliği, malum küresel ısınma derken yağışların şiddetli yağışlar, debi yüksekliği inşallah herhangi bir sıkıntıya mahal vermemesi açısından da ilçemiz açısından çok önemli bir çalışmaydı. E, bu çalışmada emeğe geçen başta kıymetli Devlet Suları Bölge Müdürüm olmak üzere bütün ekibine teşekkür ediyorum. Ve bu çalışmamız da inşallah e, ihtiyaç olan yerlerimizde, ilçemizde, tüm derelerimizde taşkın koruma kanalları e, yine yapımlarına devam edeceğiz. E, ben inşallah kazasız belasız, e, çok da hızlı gidiyor. E, bir ay önceki hemen başladığımız noktayla bugün geldiğimiz nokta, bugün de bunun göstergesi. İnşallah bugün kıymetli müdürüm de alandaki çalışmaları yerinde, e, müteahhit firmamızın da e, yetkilileriyle birlikte hem e, tespit etmiş olduk hem de arkadaşlara, arkadaşlara kolaylıklar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun ilçemize. E, emeğe geçenlere teşekkür ederim.
Başkanımızın da tabii ben ilk geldiğim günden beri e, takibinde olan bir projenin startını verdik. Hatta bugün yaklaşık dört yüz elli beş yüz metresini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Nasip olursa tamamlanacak olan bu projeyle Hacılar'ın iki kısım bir projemiz. İlk kısımda yaklaşık iki bin beş yüz metre ıslah kanalı, daha sonraki ikinci kısımda da yedi bin beş yüz metreyi de gerçekleştirerek Hacılar ilçesinin artık bundan sonra tabii inşallah taşkın riskini bertaraf etmiş olacağız.
İnşallah.
Biz bu anlamda işin önünü açtığınız için belediye başkanımız ve ekibine teşekkür ediyoruz.